Merhabalar. Domatessuyu.com ve sonhaberoku.com'un sunduğu YouTube'dan nasıl para kazanılır programımıza hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi YouTube'dan AdSense reklam geliriyle para kazanabilirsiniz. Bunun için ilk olarak Gmail hesabınız olması gerekiyor. Gmail hesabınız olduktan sonra youtube.com'a girdiğinizde bu kısımdan giriş yapmanız gerekiyor. Giriş yaptıktan sonra ilk yapmanız gereken kanal oluşturmak. Kanal oluşturmak istediğinizde size bazı sorular soracak. Buraya isminizi, soy isminizi yazabilirsiniz. Ben herhangi bir isim yazdım. Herhangi bir doğum tarihi atıyorum. Tamam dedim. Bunu onayladıktan sonra kanalınızda neler olacağını soruyor. Buna da devam dedikten sonra böyle bir sayfa açıldı. Yapmanız gereken şeyi anlatıyorum ilk başta. İlk olarak para kazanmak için bir AdSense hesabınızın olması gerekiyor. AdSense hesabınız yoksa başvuru yapmanız lazım. Ama ondan önce YouTube'da kanal ayarlarınızı değiştirerek nasıl para kazanacağınızı göstereceğim. Şu anda Türkiye'de açık değil. Açık olmadığı için para kazanamayacaksınız. Ama eğer ülkeyi değiştirirseniz para kazanma kısmı açılacak. Bunun için de yapmanız gereken, şuradan tekrardan göstereyim. Düzenle kısmına giriyorsunuz. Buradan ülkeyi Amerika seçiyorsunuz. Uygula diyorsunuz. Uygula dedikten sonra video yönetim kısmına geldiğinizde bakın burada videolarınızdan para kazanmak ister misiniz diyor. Buradan başlığı işaretliyorsunuz. İşaretledikten sonra bunları doldurmanız gerekiyor, onaylamanız gerekiyor. Onaylamazsanız bir sonraki sayfa açılmıyor gördüğünüz gibi. Ve 18 yaşından büyük olmanız gerekiyor. Kabul ediyorum diyorsunuz. Kabul ediyorum dedikten sonra nasıl para kazanacağınızı burada gösteriyor. Anladım dedikten sonra sayfanız açılmış oluyor. İlk yapmanız gereken bir video yükleyelim. Deneme olarak herhangi bir video yükleyebiliriz. Masa üstüne gelelim şuradan. Deneme diye bir yazmıştım. Tamam. Bunu bir yükleyelim. Deneme hesap diyelim. Videomuz oluşturulurken ben birkaç bilgi daha vermek istiyorum. Bu videolar oluşurken kanalınızı eğer Türkiye'ye çevirirseniz para kazanma butonu yine iptal olacaktır. Bunun için para kazanma butonunu değiştirmeyiniz. Buradan başlık olarak güncel videoları koyduğunuzda başlığınızda eğer uygun olursa daha çok kişiye ulaşabilirsiniz. Herhangi bir kategori seçiyoruz. Konuyla ilgili kategori neyse. Örneğin funny demiş. Buraya kar yazabiliriz.
Araba çarpışması diyelim. Bunun gibi etiketler ekleyebilirsiniz. Ekledikten sonra değişiklikleri kaydet diyoruz. Bu sırada para kazanma butonu açıldı gördüğünüz gibi. Para kazana gelip buradan da videodan para kazanmak istiyorum dediğinizde size bir soru soruyor. Diyor ki önceden kullanım hakkı olan, telif hakkı olan ürünleri para kazanmak için kullanmayacağımı söz veriyorum gibi bir ibare. Anladım diyorsunuz. Buradan değişiklikleri kaydediyoruz. Değişiklikleri kaydettikten sonra buradan video yönetime girelim. Bu kısımda açılması lazım. Bakın bu kısımda böyle bir ibare açıldı. Burada inceleniyor diyor. Belli bir süre sonra inceleme bittikten sonra buradaki dolar işareti tamamen yeşil olacak ve para kazanmaya başlayacaksınız. Ama yapmanız gereken başka bir işlem daha var. O da neredeydi? Bir bakalım. Ayarlar kısmında olabilir. Evet, ayarlar kısmında para kazanma kısmına giriyorsunuz. Para kazanma kısmında bu hesap açılıyor. Burada ne kadar para kazanabilirim, nasıl yapabilirim, bunların hepsini anlatıyor. Ödememi nasıl yapılacak denilen kısımda önemli olan kısım başlıyor. AdSense hesabını ilişkilendir diyorsunuz. AdSense hesabınızı ilişkilendirirken yeni bir hesap oluşturabilirsiniz. Eğer hesabınız yoksa bu hesabı oluşturup devam edebilirsiniz. Ya da mevcut hesabınız varsa mevcut hesap deyip AdSense'de kullandığınız AdSense'nin olduğu e-mail adresini yazıyorsunuz. E-mail adresini yazdıktan sonra telefon numarası, posta kodunu yazıyorsunuz ve sonraki dedikten sonra size bir mail geliyor. Onaylama ile ilgili. Mailinizden YouTube kanalından para kazanmayı onayladığınızda hesabınızda para kazanmaya başlıyorsunuz. Önemli olan şeylerden biri de genel bakışa gelelim. Buradaki 3 yeşilin kırmızı olmaması. Bunların kırmızı olması nasıl oluyor? İlk olarak topluluk kuralları. Eğer küfürlü ya da böyle insanları rahatsız edici bir içerik varsa bundan dolayı bu kısım kırmızı olabiliyor eğer size şikayet ederlerse. Telif hakkı kısmı da dizi, film, maçlar bunun gibi videoları koyduğunuzda telif hakkı uyarısı alabilirsiniz. Bunları kırmızı yaptığınız takdirde de hesabınız banlanmış olur, kapanmış olur ve para kazanmanız durmuş olur.
İçerik kimliği hak talebinde de bulunabilirler. Sizin yüklediğiniz videoyu önceden yüklemiş bir kişi bu konuda da uyarıda bulunabilir. Para kazanma bu kadar. Unutmamanız gereken kanalı ilk başta Amerika'ya çevirmeniz. İlerleyen zamanlarda Türkiye'de de açılacak. Ama Türkiye'de açılmadığı için biz Amerika'yı seçiyoruz. Deneme hesabımızı oluşturduk. Bakalım eğer onaylandıysa, ki para kazan onaylanmış. Bakın nasıl bir görüntü oluşuyor, onu da gösterelim. Video başladığında şu kısmı sessize alalım. Bakın şurada sarı bir işaret çıktı. Kullanıcı 10 saniyeden sonra bu reklamı görüyor. Eğer kullanıcı bu reklama tıklarsa siz para kazanmış oluyorsunuz. Hepsi bu kadar. Son Haber Oku'nun ve Domates Suyu'nun sunduğu YouTube'dan para kazanmanın ilk aşamasını sizlere anlatmış bulunuyoruz. Umarım ilerleyen zamanlarda da bununla ilgili farklı bilgiler vermek açısından bilgilerimizi, paylaşımlarımızı devam ettiririz. Teşekkür ediyorum. Deneme, deneme, deneme.